Herbalife Nutrition Evde Fit Kal antrenman serisinin sekizinci gününden herkese merhaba. Bugün daha önce yaptığımız karın serisine göre birazcık daha sizi zorlayacak bir antrenman planladım. Ee, ekipmana ihtiyacımız yok. Vücut ağırlığımızla çalışacağız. Suyunuz yanınızda hazır olsun. Herhangi bir fiziksel rahatsızlığı olanlar bu egzersizleri yapmadan önce yine doktorunuza danışmayı lütfen unutmayın. Bu egzersizden önce de daha önce paylaştığımız ısınma serisiyle vücudunuzu ısıtın. Hadi başlayalım. Şimdi bu seride beş hareketimiz var. Her hareketi kırk saniye yapacağız. yirmi saniye dinleneceğiz yine. Yerde sırt üstü yatarak başlıyorum. Ayak tabanım bir yerde. Çapraz kol ve çapraz bacağı uzattım. Derin bir nefes al. Nefes verirken başla. Sonra tekrar indir kolu ve bacağı. Bu sefer çaprazdan, diğer taraftan ayak parmak ucuna doğru uzanmaya çalış. Nefes vererek sırtımı kaldırıyorum. Önce aşağıdayım. Sonra çaprazdan. Burada böyle bir ritmi yakalamanız gerekiyor harekette. Minik bir koordinasyon var. Derin nefes. Nefes verirken iyice uzanmaya çalış. beş saniyem kaldı. Son bir tane. Güzel. Şimdi birazcık dinlenelim. Burada dizlerimizin üzerinde bir plank versiyonuyla devam edeceğiz. İsteyenler dizlerini yerden kaldırabilirler ama ben e, yerdeki haliyle devam edeceğim. El bileklerini omuzların altına yerleştirdim. Dizlerimi şöyle geriye doğru çekiyorum. Kalça çok aşağıda olmasın. Çok yukarıda da değil yine. Omzum, kalçam ve dizlerim aynı hizada. Karnımı sıktım. Burada bekliyorum. Ellerinizin yerine dikkat edin dediğim gibi. Omuzlar şöyle kulaklara yaklaşmasın. Geride ve uzakta. Yeri böyle uzaklaştırmaya çalışır gibi itiyorum ellerimle. Çenem göğsüme yakın. Derin derin nefes alıp vermeye devam edelim. Burada biraz dediğim gibi hareketi kar-, karın kaslarınızda, omuzlarınızda hissediyor olabilirsiniz. Bir on saniye daha bekleyeceğiz. Çok iyi gidiyoruz. Bırakmayın sakın. Derin derin nefes. üç, iki ve bir. Bravo. Güzel. Burada biraz çocuk pozuna geçip belinizi dinlendirebilirsiniz isterseniz. Şimdi üçüncü hareketle devam ediyorum. Tekrar sırt üstü döndüm. Ellerimi bu sefer kalçamın altına doğru yerleştirip biraz şöyle belimi destekleyebilirim. Bacakları yukarı kaldırıyorum. İki versiyonu var hareketin. Hemen ilkiyle başlayalım. Ya ayak parmak ucunu yere değdirip yere çektiğim bu versiyonu yapabilirsiniz. Ya da bacakları yukarı kaldırıp düz tutabildiğiniz noktadan bir sağ bir sol Tekrar yukarıya çekebilirsin. Devam. Nefes al. Verirken çek. Bu zor geldiyse dediğim gibi buradan yerden yukarıya tekrar geri. Nefes al. Verirken çek. Burada bacağınızı, topuğunuzu daha doğrusu yere değdirdiğiniz hiza çok önemli. Eğer bel boşluğu oluşuyorsa ellerinizi birazcık daha şöyle kalçanızın altına, belinize doğru iyice sabitleyip yerleştirin. Ve bitti bile. Şimdi hemen burada yan dönüyorum. Güzel. Alttaki kolum düz olsun. Ee, alttaki dizimi de bükerek yerleştirdim vücudumun altına. Diğer elim başımın arkasında. Bu sefer yine dizimi dirseğime doğru çekeceğim ama yana doğru. Boynumu çok zorlamadan. Hazır. Başlayalım. Dizi dirseğe çek. Sonra tekrar açıl. Burada dizimi çekerken biraz karşıya doğru çeviriyorum. Dizimin içi karşıyı göstersin. Sonra tekrar aşağıya. Yine boynunuzu çok çekip zorlamayın. Burada yine yan bel kaslarıma odaklandığım bir hareketteyim. Nefes al. Verirken çek. Al nefes. Çek. on beş saniyemiz daha var. Devam. Nefes al. Verirken çek. Devam. beş saniye daha kaldı. Sonra diğer tarafa geçeceğiz. Ve güzel şimdi. Şimdi hareketi bir de diğer taraf için yapalım. Yine aynı şekilde yan yatıyorum. Alttaki dizim bükülü, kolumu uzattım. Elim başımın arkasında. Derin bir nefes aldım ve başlıyoruz. Bu sefer bu tarafta dizini dirseğine doğru iyice çek, kuvvetli nefes. Dizinizin yine içine dikkat edin, karşıyı göstersin. Çok şöyle öne kapanarak çekmeyin. Birazcık daha şöyle yana doğru açarak. Dediğim gibi yan bel kaslarımı çalıştıracağım. Biraz orayı hissetmem gerekiyor. Nefes al. Verirken sıkıştır. Güzel gidiyoruz. on beş saniyemiz daha var. Nefes. Son beş. Bitiyor. Bu da son. Güzel. Şimdi son hareketteyim. Sırt üstü yatıyorum tekrar. Tamamen. Ayak tabanlarım yerde kalsın. Bacaklarımdan, e, arkasından destek alabilirim ellerimi kullanarak. E, tamamen doğrulup oturacağız hareketi yaparken. Şimdi bir derin nefes al. Nefes verirken dediğim gibi eller burada kalabilir. Yavaşça dizlerin arkasına doğru şöyle tutunarak doğrul. Sonra yavaş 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 tekrar omurlarını yuvarlayarak geriye doğru git. Yapabiliyorsan dizlerin arkasından destek almadan doğrulabilirsin. Ama burada yavaşlatmak zor geliyorsa minik minik tutunabilirsin. Nefes al, nefes verirken Ve sonra geriye. Burada pelvisi çevirip belinizi önce yere doğru değdirmeye çalışmanız önemli. Geriye gelirken özellikle. Birazcık belimiz de rahatlasın karın kaslarımız çalışırken. Gidiyoruz. Devam. Son kez. Doğruldum ve yukarıda kaldım. Bravo. İlk seti beraberce tamamladık bile. Herbalife yüksek proteinli atıştırmalık barı egzersizlerden önce ya da gün içerisinde bir iki defa tüketebilirsiniz.